Ay bir veterinere götürün, ücretsiz bakıyorlar.
Veter, veteriner falan var mı burada?
Var var. Ücretsiz bakıyorlar ya.
Nerede?
Ya şu, şu aralarda, şu aralarda olması lazım. Hemen bu yakın yani buraya.
Şu evet şu arada. İlk arada.
Ücretsiz bakıyorlar ya.
Yok annem yok yok. Ay ay tamam.
Lütfen, ay kıyamam ya. Ay kötü oldum. Ay yavrum ağzı yok dili yok. Ne olur bir veterinere götür.
Yok yok annem yok.
Kıyamam ya.
Koltuğun üstüne koysaydın. Şey yapalım mı? İstiyorsan hani biraz daha geri alalım. Tamam.
Nesi vardı? Yani ne, neresinde çarptınız ya da ne durumda çarptınız, üstünden mi geçtiniz?
Herhalde ya çok hızlı çarpmadım açıkçası. Şeyde ışıklardaydık. O sırada önüme gelmiş. Hareket ettiğim zaman şey oldu. Herhalde bilmiyorum, bu ayağında var herhalde sadece şurada. Yani öyle hani çok hızlı bir şekilde çarpmadım ben.
Saklama.
Bir yara pansumanı yapacağız. Kırık yok, çıkık yok.
Yok mu kırıcı?
Yara pansumanı yapacağız.
Tamam.
Ee, toparlayacak bir iki gün ama sonra iyi olacak. Bunu belediye, sahipsizse belediyenin bakım yerine teslim etseniz iyi olur.
Ya şeyse hani e, şey varsa pansuman falan yapacaksanız yapın, ücretini karşılayalım.
Ben onu yapacağım. Onu mecburen yapacağım.
Yani sonuçta bir canlı, bu canlıya da e, bir canlı gibi şey yapmak lazım, davranmak lazım. E, bir insana çarpmışsınız, bir hayvana çarpmışsınız, bir şey fark etmiyor sonuçta. Onu da alıp şeyini der, tedavisini yaptırıp ondan sonra şeyini der, normal hayatına geri döndürmek lazım yani. Bu düşüncelerde olduğumuz için de hemen en kısa veterinere getirdik.